Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Trabzonspor'umuzun maçı var. Hatayspor'la Trabzon'da maç. Maç tepki videosu yapacağız. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İnşallah Trabzonspor'umuz yener. Amin. Böyle arkadaşlar tepki videoları gelecek. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Sizler iyi ki varsınız. Böyle maç tepki videoları gelecek. Rus statına Trabzon maç videolarına, oyun videoları gelecek arkadaşlar. Başlıyoruz. İyi seyirler. Videomuzu komple izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Başarılar Trabzonspor. Kadro güzel kadro.
İlk düdüğü çaldı ve mücadele başladı değerli izleyiciler. Sezonun ilk yarısındaki maçı Atakaş Hatayspor 3-2 kazanmıştı. Eren Elmalı çok çabuk döndü yüzünü. Şimdi Trezeguet ortaya çevirdi. Eren vurdu. Top dışarı gitti az farkla.
Eren nasıl atamadım golü?
Köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Golü nasıl atamadım?
İşte pozisyon, Erce'nin teması var burada. Rivas içeri kat etti Rivas. Derinlemesine oynadı. Ceza sahası içi şimdi Halil. Tuttu çizgide. Geriye çıkarttı. Dele Bashiru. Taca gitti. Taç kullanacak Trabzonspor. Şimdi Visca döndü sol kanada. Trezeguet orada. Kamil Ahmet karşılıyor onu. Trezeguet. Trezeguet direkten döndü.
Şuş, şuş.
Ardından Bardi dışarı attı topu.
Nasıl atamadım bari o golü ben?
Trabzonspor gole çok yaklaştı. Önce Trezeguet, ardından Bardi. Trezeguet'in attığı şut direkte patladı top. Meunier hareketlendi. Meunier çevirdi ortaya doğru. Enis Destan kontrol çabası. Burak çıkarttı topu. Elle oynama itirazı var Trabzonsporlu oyunculardan. Duraklama anları. Bardi geldi topa. Bardi vurdu Erce. Yine başarılı kalesinde Erce kardeşler.
Vardı gol. Sağ tarafa vursaydın gol olmuş.
Şimdi Berat atağa devam ediyor Trabzonspor'un. Bardi'den nefis bir hareket. Ortaya doğru döndü. Trezeguet'in plasesi. Top seke seke gitti ve Erce'de kaldı. Ters ayakta yakalanmasına rağmen sağ ayağının üzerine doğru uzandı ve topa sahip oldu Erce kardeşler.
Bardi geriye bıraktı. Hakim Fernandez, Berat yükseltti. Visca hareketlendi. Visca. Cemali'den döndü top. Şimdi Bardi. Ondan Meunier'e. Meunier'in ortası ceza sahası içi. Kafa ve gol!
Gol gol.
Trezeguet!
Trezeguet.
Trezeguet!
Gol gol gol.
Meunier yine yaptı asisti.
Gol gol gol.
Trezeguet kafayı vurdu. Trabzonspor'u 1-0 öne geçirdi. Hatayspor karşısında.
Çok güzel gol attı Trezeguet.
Meunier'in ikinci maçında ikinci asisti.
Çok güzel gol attı Trezeguet.
Golün adı Trezeguet.
Gol. Çok güzel gol attı Trezeguet. Çok güzel.
Visca derinlemesine oynadı. Geçti o top. Bardi, Erce ve korner. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu Enis Destan'dan çizgiden çıkarttı Kamil Ahmet. 60 dakikayı geride bıraktık. Enis Destan'la yaklaştı ikinci gole Trabzonspor. Bardi'nin ortası, kafa vuruşu Enis Destan'dan, yine Erce kardeşler. Şimdi Bardi tekrar. Geriye çıkarttı Visca'ya. Edin Visca vurdu, Erce'den döndü. Ardından Burak ikinci hamleyi yaptırmadı orada Trezeguet'e. Bardi sıyrıldı, Kamil Ahmet dokundu topa, dışarı yolladı. Köşe vuruşu kullanacak bir kez daha Trabzonspor. Orta geldi ceza sahası. Uğurcan ve top dışarıda. İşte Abdülkadir'in ortası. Uğurcan burada boşa çıkıyor bir anlamda. Dokunamıyor topa. Enis Destan. Şimdi Bardi hareketlendi. Sıyrıldı Bardi. Bardi kaleye baktı, yerden vurdu, gol.
Gol gol Bardi.
Enis Bardi attı golünü.
Çok güzel gol attı Bardi.
Çıkarttı formasını. Büyük bir sevinç yaşıyor.
Bize yer Trabzon, bize her yer Trabzon.
Trabzonspor farkı ikiye çıkarttı Enis Bardi ile.
Çok güzel gol attın baba. Çok güzel gol. Aferin bak.
Enis Bardi skoru 2-0'a getirdi.
2-0.
Sert vurdu, yerden vurdu, köşeye vurdu Bardi. Trabzonspor 2, Atakaş Hatayspor 0.
Haydi haydi vur golü. Haydi haydi vur golü.
Sarı kart çıktı Bardi'ye. Cemali bıraktı, Dele Başiru. Sıyrıldı, Dele Başiru ceza sahası içi, Dadaşov şut, Uğurcan ve korner. İlk isabetli şutu bu Hatayspor'un değerli izleyiciler. Abdülkadir, Ömer, ceza sahası içi şimdi Dadaşov aşırttı, top az farkla dışarı gitti.
Cemali. Dele-Bashiru. Abdülkadir kaleye baktı. Şutunu attı Uğurcan. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Trabzonspor Atakaş Hatayspor'u 2-0 mağlup ediyor.
Tebrikler, tebrikler. Tebrikler Trabzonspor. Böyle maçlar almamız lazım. Çok güzel oldu galibiyet. İyi galibiyetle başlıyoruz. İnşallah böyle yeneriz. Böyle arkadaşlar maç tepki videoları gelecek. Kanala abone like etmeyi unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Başka maç videosu. Tepki maç videosunda oyunlarda görüşürüz. Bay bay.